Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir tarot açılımıyla sizlerle beraberiz. Eylül ayı Boğa Burcu tarot açılımı yapacağız. Tarot falına bakacağız. Bakalım Eylül ayı Boğa burçları için neler söyleyecek. Bir tane kartımız düştü. Dünya diyor. Bir fırsat var size arkadaşlar. Dünya bir fırsattır. Dünya kapısı açılıyor. Dünyanın kapısı açılıyor size. Güzel bir fırsat elinize geçecek. Bakalım ne fırsatıymış. Aşk fırsatı mı, iş fırsatı mı ya da başka bir konuyla alakalı başka bir fırsat mı diyebilirim. Evet, boğa burçları Eylül ayı açılımı için kartlarımızı karıştırdık. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk kartımızı çekiyoruz. Evet. Siz çıktınız. Bir meseleniz var arkadaşlar. Eylül ayı başında bir fırsatla alakalı bir fırsat elinize geçecek daha doğrusu. İşle alakalı olabilir. Bakalım diğer karta şunu çekeyim. O bir şeyi bitirme fırsatı elinize geçecek. Bitirmek istediğiniz bir şey varsa, bırakmak ya da ayrılmak istediğiniz bir mevzu varsa bunu bitirmek için bir fırsat elinize geçecek arkadaşlar. Dünya kartı çıktı yine bakın. Evet, hayatınızda bir şeyleri değiştirmek için bir fırsat elinize geçecek. Bu fırsatı değerlendirebilirseniz bayağı bir değişiklikler sizi bekliyor ve bu hayatınız boyunca mücadele ettiğiniz bir şeyle alakalı olabilir. Bir iş değişikliği olabilir, mekan değişikliği olabilir, düşünce değişikliği olabilir. Yani istediğiniz bir düşünce değişikliği olacağını zannetmiyorum da hayatınızla alakalı istediğiniz bir değişiklikle ilgili bir fırsat, tam anlamıyla bir farklılık karşınıza çıkacak, fırsat çıkacak. Evet, bir kadının duası var. Bolca bir kadın size bolca dua ediyor. Bu anneniz olabilir, eşiniz olabilir, sizi seven bir insan olabilir arkadaşlar. Bir ikinci hafta sizin için bayağı dua ediyor. Hatta bu duası mantıklı, akıllı ve doğru kararlar alabilmeniz için, doğru düşünüp doğru hareket edebilmeniz için dua ediyor. Yani sizin için çok iyi dua eden, hayrınıza dua eden bir insan var. Büyük ihtimalle anneniz olabilir. Ama sizin kalbiniz çok kırık, çok üzgünsünüz, çok böyle bunalmışsınız, bayağı bir üzülmüşsünüz. Ve bu konuda çok sinirleniyorsunuz, çok üzülüp sinirlenmişsiniz arkadaşlar. Eylül ayı içerisinde de bu konuyla alakalı çok üzülüyorsunuz yani. Üzüldüğünüz bir mevzu ikinci haftasında da böyle gündeme gelebilir. Kalbiniz kırık ve aşırı derecede üzülmüşsünüz.
Bir beklenti içine gireceksiniz. Bir risk. Belki bu hayatınızı değiştirecek fırsatla alakalı bir adım atacaksınız. Bir risk olarak gözüküyor ama bu kartın anlamı risk gerçekleşmiyor ve gemiler sağ salim geri dönüyor. Fırtınaya yakalanmadan, hiçbir zarar görmeden geri dönüyor. Yani elde edeceğiniz şey, adım atacağınız o risk gerçekleşmiyor. Kayıp yaşamıyorsunuz. Hatta kazançlarla beraber size geri dönüyor demek arkadaşlar. Hani bir iş değişikliği falan düşünüyorsanız o iş değişikliği olumlu bir şekilde size geri dönüş sağlayacak ve hiçbir şey kaybetmeden iyi fırsatlar elde edeceksiniz. Bakın gizli şu anda belirsiz. Yani hatta bu riske atılıyorsunuz ama ne olacağını bilmiyorsunuz ve merak da ediyorsunuz. Acaba mı gibilerinden düşünce var. Adım atarsam ne olur? Kazanç sağlar mıyım ya da olumlu dönüşler alır mıyım? O riske girersem kar sağlar mıyım gibilerinden düşünceniz, merakınız var ve bu konuda epeyce bir ikileme giriyorsunuz. Kılıçların ikilisi çıkmış ama bu bayağı bir sert ikilem. Bayağı bir iç dünyanızda alıp veriyorsunuz, konuşuyorsunuz belki kendi kendinize. Böyle gelgitleriniz çok yoğun, çok fazla yaşıyorsunuz. Çok böyle diğer ikilemlere göre kılıçların ikilisinde daha fazla ikilem, daha keskin yaşanıyor, daha sert yaşanıyor. Yani sizi daha çok zorluyor ikilem. Diğerlerinde çabuk aşabilirsiniz ama kılıçların ikilisinde aşmak biraz zor oluyor gibi. Bu konuda bir kadından yardım alacaksınız arkadaşlar. Para çıkmış, para tutan, para sahibi. Bu riskte görüşeceğiniz insan, hani iş görüşmesine gidersiniz. Belki bu iş görüşmesine gideceğiniz kişi kadındır. Hani iş kurmak istersiniz, bir risktir iş kurmak. Maddi destek sağlamasını istediğiniz kişi bir kadındır. Ya da işle alakalı fikir almak istediğiniz bir kişi, o işle bilgili bir insan vardır. O insan da kadındır. Bir kadından yardım söz konusu arkadaşlar. Olumlu çıkmış burada. O yüzden yardım söz konusu ve şöyle söyleyeyim, siz bu adımı, ikilemi aşıp bu adımı atarsanız ve bu yardımı alırsanız, yani o kişiyle görüşürseniz işi alıyorsunuz arkadaşlar. İşi yapıyorsunuz. Yardımı alıyorsunuz, işi alıyorsunuz, işe giriyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, hani geçmişte yaşadığınız, geçmişte çalıştığınız iş yerinde şöyle sorunlar yaşadım, orada da öyle yaşar mıyım gibi düşünceniz varsa öyle bir sorun yok. Daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlarla çalışacağınız bir iş size gözüküyor arkadaşlar. Aynı sorunları yaşamayacaksınız. Geçmişte yaşanmış bir durum, yani iş, gelecekte de bir iş var ama geçmişteki iş gibi sizi zorlayacak bir durum yok. Daha iyi olarak çıkıyor.
Eylül ayı içerisinde bakalım. Evet, para çıkmış. Para onlusu, yani ailecek rahatlayacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz. Bu değişiklik size çok iyi gelecek. Böyle bir düşünceniz varsa o riske girin derim. Mantık çerçevesi içerisinde tabii ki. Çünkü iyi kazançlar ve ailenin maddi anlamda rahatlamasını sağlayacak bir gelişme olarak gözüküyor. Ve maddi açıdan iş ve bu şey de olabilir. İş değiştirmek, iş yerinde daha iyi bir konumda ya da eski işinizden daha yüksek bir mevkide yeni işinizde çalışabilirsiniz. Mevkiniz ve geliriniz yükselecek demek. Geliriniz de yükselebilir, mevkiniz de yükselebilir ayrı ayrı. İkisi birden de yükselebilir arkadaşlar. Yani iş konusunda Eylül sonunda çok olumlu gelişmeler var. Evet, size bunlar çıkmış. Ve duygusal anlamda da olumlu gelişmeler yaşayacaksınız arkadaşlar. Ruhsal durumunuzu da düzelteceksiniz, öyle söyleyeyim. Bir ruhsal durumda sorun yaşıyorsanız o durum, ruhsal sorununuzu da aşmaya başlayacaksınız Eylül sonu itibariyle. Ama iş konusunda epeyce bir rahatlama söz konusu. Korkularınız var. Bayağı bir korku içerisindesiniz. Ama olumlu kartların içine çıktığı için bunu sizin korkularınız olarak görüyorum. Evet, biraz önceki falda da bu şekilde çıkmıştı. Koç'ta da korkunun üstüne yıldız çıkmıştı. Bu endişeleriniz var demek, korkularınız var demek. Ama bu korkular gerçekleşmeyecek ve olumlu şekilde hareket edeceksiniz. Her şeyi olumlu şekilde yaşayacaksınız demek arkadaşlar. Yani korkularınız gerçekleşmiyor, endişeleriniz yersiz, kaygı, boşuna kaygı yapıyorsunuz demek. Yani bir iş değişikliği düşünüyorsanız olumlu şekilde ilerleyecek ve yaşadığınız kalp kırıklığı, üzüntü, sinir, o iç dünyanızdaki fırtınalar artık geçmeye başlayacak yaşayacağınız olumlu gelişmeler doğrultusunda ve bu hem aile yaşantınıza hem kendi kişisel yaşantınıza, çevrenizle olan ilişkilerinize de yansıyacak. Çok iyi günler sizi bekliyor maddi açıdan diyebilirim. Korkularınız, evet, kaygılarınız var ama bunlar yersiz. Düşünce olarak kalıyorlar. İnşallah da öyle kalırlar. Şimdi ikinci desteme bakıyorum. Kartları seçeceğiz. Boğa burcu Eylül ayı diyerek kesiyorum.
Ve melek kartlarımızı da keselim. Seçelim melek kartımızdan da mesaj. Ondan sonra yorumlara devam edelim. Eylül ayı Boğa Burcu melek kartlarından mesajlara bakıyoruz. Bir tane çekiyorum onu. Sonra yorumunu yapacağız. Evet, bakalım. Evet, sizi bu iş konusunda geçmiş uzun süredir bu işte çalışıyor olabilirsiniz. Uzun süredir iş değişikliği düşünüyor olabilirsiniz ama bu işle alakalı uzun süredir bir düşünce ya da uğraş içerisinde olabilirsiniz. Ama artık bırakmanız gerektiği ve son noktaya geldiğini söylüyor kartlar. Geçmişi bırak diyor. Ben buraya çok emek harcadım, çok zaman harcadım, niye bırakayım gibi düşüncede olabilirsiniz. Ama önümüzdeki günler gelecek sizin için çok daha iyi fırsatları getiriyor. Yani bu iş yerinde çalışarak elde ettiğiniz tecrübe size gelecekte çok daha güzel imkanlar sağlayabilecek, başka işler çıkartabilir. Yani eğer bazı imkanları elde ettiyseniz, bazı fırsatlar artık onlar sizin elinizdeyse ve kimse alamayacak durumdaysa o iş yerinde, mesela emeklilik gibi bu durumlar varsa hani emeklilik hak edersiniz. Çünkü şimdi zamanımızda çok genç yaşta emekliliği hak eden insanlar var. 40'ların başında, 40 yaşında emekliliği hak eden ama yaştan dolayı emekli olamayan insanlar var. Bu konuda hani bu iş yerinde ben niye çalışayım, artık hakkımı aldım, artık emek etmek istemiyorum, başka şeyler yapmak istiyorum gibi düşünceleriniz varsa bunu yapabilirsiniz diyor aslında kartlar. Geçmişin sizi oraya bağlamasına izin vermeyin demeye de getiriyor. Ve bu konuda gerçekten samimi olarak hareket ederseniz başarı sağlayacaksınız arkadaşlar. Yani belki hani iş değiştirmek zorunuza gidiyor olabilir. Yıllarca ben burada çalıştım, yine burada başka yerde çalışmak istemiyorum. Bu böyle bir iyi iş, böyle imkanları çok iyi olan bir iş de olabilir. Bırakmak istediğiniz, değiştirmek istediğiniz sizi zorluyor olabilir. Bu konuda bir zorlama ve kendi düşüncelerinizi biraz kasma konusunu bırakırsanız, gerçekten samimiyetle hareket ederseniz, isteyerek daha doğrusu bu istediğinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Hani işiniz iyi olabilir, iyi getirisi olabilir ama iş çok zorlayıcıdır, yorucudur. Artık belli bir süreden sonra bıkmışlık vardır ve o konuyla alakalı da gitmek istersiniz, değişiklik istersiniz. O değişikliği yapmak istersiniz arkadaşlar. Ve bir mucize sizi bekliyor. Güzel bir gelişme. Ve bu konuda o yaşayacağınız gelişmeyle alakalı minnettarlık duygusuyla şükredeceksiniz arkadaşlar. Yani şükredeceğiniz bir Eylül ayı olacak sizin için. Bu Kartlara bakarak yorarsam eğer işle alakalı olabilir. Hani duygusal anlamda bir şey çıkmamış. Duygusal anlamda da bir mucizeli bir karşılaşmayla, bir birliktelik karşılaşmasıyla taçlanabilir hayatınız. Ama iş konusunda da çok güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Mucizevi bir gelişme diyebilirim ve bunun şükran ve minnettarlık duygusuyla Eylül ayının sonuna doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Ektiğinizi biçeceksiniz. Yaptığınız, gösterdiğiniz sabır, yaptığınız mücadele, bugüne kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını alıyorsunuz. Bakın burada hasat yapılıyor. Ekmişsiniz ve biçiyorsunuz. Bilginizle, becerinizle, tecrübenizle, hayata bakış açınızla, yaptığınız fedakarlıklarla diyeyim, elde ettiğiniz bütün tecrübeyle gelecek günleriniz çok daha iyi olacak ve artık verimli, kazançlı bir döneme gireceksiniz. Daha iyi bir gelir, daha iyi fırsatlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani iş değişikliği düşünüyorsanız hiçbir şekilde endişe etmeden değiştirebilirsiniz. Çünkü maddiyat olarak da çok iyi çıkmış ama rahatlık olarak da sizin rahat edebileceğiniz ve bütünü görebileceğiniz, hayatınızı daha daha rahat yaşayabileceğiniz bir fırsat elinize geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu konu hem ailenizi hem de sizi epeyce bir rahatlatacakmış gibi gözüküyor. Şimdi meleklerden mesajlarımıza bakalım ve falımızı sonlandıralım. Ama vereceğiniz karar sizin için çok olumlu gözüküyor. İşle alakalı. Ve tam kartı çıktı arkadaşlar melek mesajlarında bakın. Kafam karışık ve karar veremiyorsun. Kafan karışık ve karar veremiyorsun. Çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşüne başvur. Bakın dedim ya, burada bir kadına danışacaksınız. Bir konuyla alakalı bilgi edineceksiniz. Danışın diyor, başvurun, çekinmeyin. Çünkü yardım gelecek arkadaşlar size. Bir bilgi, belki bilgi danışmanlığı ya da hani iş değiştirmek istersiniz, o işle alakalı bilgi edinmek istersiniz, iş kurmak istersiniz, o işle alakalı bilgi edinmek istersiniz, yeni bir işe girersiniz, hani o işi tam bilmiyorsunuzdur, öğrenmeniz gerekir. Bunu yapacaksınız diyor. Öğrenmek için hiçbir şekilde geri durmayın. Ve sormaktan, ileri gitmekten çekinmeyin diyor. Kafa karışık ama bilgi her zaman için kafa karışıklığını giderir demeye getiriyor arkadaşlar. Bu nedenle bilgi edinmeyi, öğrenmeyi kesinlikle kendinize bir Belki ego kartı da ondan çıkmıştır. Bilgi edinmeyi kesinlikle kendinizi küçültecek bir şey olarak düşünmeyin. Sorun ve öğrenin. Kim olursa olsun sorun. Yani ben bugün 10 yaşındaki bir çocuktan bile bilgisayar konusunda birçok şey öğrenebiliyorum. Birçok şeyi de küçük çocuklardan öğrendim zaten bilgisayarla alakalı. Onlar daha çok biliyorlar nedense. Siz de bu konuda hani ona sormam o kim ki, buna sormam bu kim ki gibi düşüncelerde bulunup hareket etmeyin. O bilgiye sahip kim varsa sorabilirsiniz. Çünkü size yardım gelecek arkadaşlar. Yardım esirgenmiyor. Bir konuyla alakalı bilgi edinme düşünceniz varsa edinin ve o konuya adım atın. Çünkü size çok güzel getiriler getirecekmiş gibi gözüküyor. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.